Fuarımızın sonuna geldik. Fuarda 4 gün boyunca 300'ün üzerinde yatırımcı adayıyla buluştuk. Markamızdan bahsettik, markamızın yatırım fırsatlarını anlattık. Sadece Türkiye içinde değil, Kuzey Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, Amerika ve Avrupa ülkeleri için de onlarca görüşme yaparak Master Franchise sistemimizi ve yurt dışında bu işin nasıl yapılabileceğini de yatırımcılara anlatarak çok güzel bir fuarı geride bıraktık.
Yurt içinde, yurt dışında gelen yüzlerce misafirimizi ağırladık. Gelen tüm misafirlerimize teşekkür ederiz. Tüm ekip arkadaşlarımızın emeğine, ellerine sağlık.
Gerçekten çok güzel bir fuar geçti bizim adımıza. Herhalde yüzlerce yatırımcı adayı standımıza geldi. Videonun sonunda beni bırakmış arkadaşlar. Ben buraya gelenler için değil, gelemeyenler için bir mesaj vermek istiyorum. Altta gördüğünüz numaralardan hem Maydonoz Döner hem de My Fried Chicken için bize ulaşabilir ve franchise ekibimizle tüm detayları görüşebilirsiniz. Herkese buradan selamlarımızı iletiyoruz.